Allah Allah. Ne oluyor yahu? Kim neden kaçırdı kızı?
Ne bileyim İlhan. Belki de bir belalısı falan vardı.
Ne belalısı ya? Ne biçim konuşuyorsunuz siz? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Zaten canım burnumda.
Yok hanımefendi ben öyle söylemek istemedim. Yanlış anladınız. Sonuçta Sevda güzel kız ya. Hani pisliğin biri bir takılmıştır, şey etmiştir diye söyledim. Yani.
Sevda ablam çok iyi bir insan. Yoksa Ali hocam onu sevmezdi.
Hüdaverdi sus. Köksal amca haber yok mu polislerden?
Yok kızım, maalesef yok.
Ezgi.
Yine nereden çıktın sen ya?
Ben de seni kaçırayım mı?
Ya ne saçmalıyorsun sen?
Ben kaçırırsam başkaları kaçıramaz.
Senin yüzünden tatilimi kısa keseceğim, gideceğim buralardan.
Sen tatile mi geldin? Nereye gideceksin? Nereye?
Gidelim. Biz kalkalım. Geçmiş olsun size. İyi günler. Görüşürüz.
Çok geçmiş olsun efendim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.